Miraç, neden mızmızlanıyorsun? Neden? Neden bu serzeniş? Çocuklar, <laughs> biz şimdi A V M'ye gidiyoruz. Yolun bu tarafındayız. Bu tarafa giderken başka bir A V M var. Yolun öteki tarafına gidince başka bir A V M var. Ve Miraç yolun öteki tarafına gitmek istiyor. Yoksa sadece köprüden mi geçmek istiyorsun Miraç? Köprüden mi geçmek istiyorsun illa? Hmm, çocuklar bakın orada bir köprü var. Miraç illa ona binmek istiyor. Biz şimdi otobüs bekliyoruz. Otobüsle nereye gideceğiz? Seni çok güzel bir parka götüreceğiz. Artık mızmızlanmayı bırakır mısın? Hmm, yapıyor Miraç. Bakın çocuklar ne yapıyor Miraç? Hmm. <laughs> Çocuklar. Miraç şimdiden bunları öğrenmiş. Ne yapacağız biz ya? Kandıramıyoruz biz bu Miraç'ı. Ne olacak böyle ya? Ama şu an bizim gideceğimiz A V M hem daha yakın ve hem daha güzel, biliyor musun? Orada böyle taksi vardı ya, böyle jeton koyuyordun. Pardon, para koyuyordun da taksi çalışıyor ya, ona gideceğiz biz Miraç. Dolmuş mu geldi? Hayır, biz buna binmeyeceğiz. Buna binmek ister misin? Buna mı bineceksin? Hmm, anladım. Biz hangisine bineceğiz biliyor musun? Foça ve Aliağa yazana bineceğiz Miraç. Orada menemen yazıyor. Artık kalkar mısın? Miraç, çocuklar sizler de böyle huzursuzlanıyor musunuz? Ne güzel kreşe gidecektin Miraç şimdi. Hiç üzülmeyecektin. Ne güzel olurdu ama, değil mi? Çocuklar ne yapacağız biz şimdi bu Miraç'ı? Bir türlü vazgeçiremiyoruz. Miraç bugün kimin doğum günü? Kimin doğum günü bugün Miraç? <laughs> Çocuklar görüyor musunuz Miraç'ı siz? Halen. Miraç öyle yapınca ne oluyor? Şimdi sen böyle mızmızlanınca biz kararlarımızı mı değiştireceğiz? Biz kararımızı mı değiştireceğiz? Kameraya bakar mısın? Çocuklar neden yapıyor böyle Miraç? Sizler de böyle yapıyor musunuz? Sizler de annenizi babanızı üzüyor musunuz böyle çocuklar? Miraç. Arkada taksi var, gördün mü? Taksi. Taksi var bak, taksi durağı var arkada. Arkanda, arkanda, arkanda. <laughs> Gördün mü çocuklar? Bakın orada bir taksi var. Orası bir taksi durağı. Ve biz halen araba bekliyoruz. Görüşmek üzere çocuklar. Ah, durun bir saniye. Miraç, ambulans geliyor. Ne geliyor? Çocuklar bakın ambulans geçecek buradan. Hii, bakalım bakalım nereden geliyor bu ambulans?
Ambulans geçti. Hasta almaya gidiyor ambulans. Gördün mü Miraç? Gördün mü? Kimi almaya gidiyormuş ambulans? Görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.